Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Öncü T V ekranları ve yüz nokta iki Radyo Öncü ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşan Yorumluyorum programında Düzce'nin gündemini belirlemeye devam ediyor. Programın son bölümünde Ünsal, kentsel dönüşüm projesi kapsamında iş yerlerini bir Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar boşaltmaları için tebligat gönderilen eski sanayi çarşısı esnaflarının bu sorununa kalıcı bir çözüm bulunması gerektiğini vurguladı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün eski sanayi çarşısı esnafları için Akınlar bölgesinde güzel bir alan tahsis ettiğini, ancak buradan menfaati olanların süreci tıkamaya çalıştığını söyleyen Ünsal şu ifadelere yer verdi.
Gündemimiz sanayi sitesindeki esnaf, zanaatkar, çalışan. Efendim, bunların dükkanlarının değiştirilmesi. Buna karşı olan var mı? Ben buna karşı olanın olmayacağı kanaatindeyim. Peki buradaki sıkıntı ne? Burada bir başarı var, bir başarısızlık var. En büyük başarı şudur. Faruk Bey'in o küçük sanayi sitesi e, arazisini alması fevkaladenin üzerinde bir başarıdır. Mükemmel bir adımdır. Ama bundan sonraki süreç yöneten, bilgi veren, yönlendiren süreçte başarı yok. Maalesef. Neye göre başarı yok? Şimdi memnun olmak lazım. Herkesin memnun olacağı bir sonuç çıkarsa başarı olur. Benim her zaman bir tezim var. Bir meselede bir mutlu olanlara bakacaksınız, bir kazançlı olanlara bakacaksınız, bir de mutsuz olanlara, kaybedenlere bakacaksınız. Küçük sanayi sitesi, Kültür Mahallesi'nde bulunan e, bu e, yapıda, yine söylüyorum, küçük sanayi sitesi esnafı mutlu mu? Değil. Gergin mi? Gergin. Sıkıntılı mı? Sıkıntılı. Peki süreci üst noktada yöneten, üst noktada yöneten Faruk Özlü mutlu mu? Değil. Gergin mi? Gergin. Sıkıntılı mı? Sıkıntılı. Peki bunun mutluluğu kimde? Mutluluk kimde? Kim bu işten mutlu? Kim bu işten kazançlı? Heh, o noktaya geldiğimizde efendim şeytan adamın kulağına ezan okuyor işte. Bir belediye başkanı var. Bir alanı küçük sanayi sitesi adına tahsis etmiş. İSKİ engelini bertaraf etmiş. Öyle biliyoruz. Ancak süreçte esnafa bir tebligat yapılmış. bir Mart'a kadar burayı terk edin. Terk etmezseniz suyunuzu keseriz işte neyse. Peki alternatif var mı? Terk edecek, gidecek. Hadi terk ettik. Nereye gidecek bu esnaf, bu zanaatkar?
Güzel bir alan tahsis edilmiş. Süreci, süreci sevk ve idare edenler, buradan menfaat ve hesabı olanlar ortalığı karıştırıyor. Ben yine söylüyorum. Zanaatkar, kiracı, mülk sahipleri, oradan para kazanan adamlar. Bu insanların hepsinin ortak noktada darılmadan, kırılmadan, ezilmeden, devletin demir yumruğunu hissetmeden, devletin gücünden e, ezilmeden, devletin şefkatli elleriyle, çözüm üreten yapısıyla ortaya koyacağı alternatifle bir sonuca gidilebilir mi? Gidilebilir.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün eski sanayi çarşısı esnafları için aradaki engellerin kaldırılması gerektiğinin altını çizen Ünsal,
İletişimde bir sıkıntı var. Bir aracılar var bu işte. Birisi oda başkanını değiştirmek istiyor. Birisi oda başkanı olarak devam etmek istiyor. Hani kasap et, koyun can derdinde tabiri caizse, hani atlar yukarıda e, tepişirken merkepler eziliyor. Tabir yani. Tabir, burada kimse bir farklı bir şey anlamasın. Birileri menfaat, rant ve ego derdinde, birileri sağlıklı bir dükkan derdinde, bir riyaset makamı da bir eser bırakmanın derdinde. Ya bu kadar dertli olan ortak bir nokta var. Burada neden buluşulamıyor? İşte birilerinin, aradaki birilerinin, kenardaki birilerinin hesabı, kitabı, menfaati, egosu, beklentisi, rantı, kılı, tüyü bütün ortamı allak bullak ediyor. Sanayi sitesindeki kiracı olan zanaatkarın, emekçinin ve buradaki mülk sahibinin Allah Faruk Özlü'den razı olsun diyebileceği bir noktaya gelmesi için Faruk Özlü aradaki engelleri, aradaki ee, bu tezgah dümen içinde olanları kaldırması lazım. Doğru bir tane. Amaç Düzce'yi güzelleştirmek. Hani bir tarafa yaz, bir tarafa kış. Bir tarafa hüzün, bir tarafa mutluluk olmaz. Ortada bir nokta olması lazım. Ortada bir nokta olması lazım. Ben şu kadarını net ve açık söylüyorum. Şu olayda, şu olayda, şu niyette riyaset makamının, belediye başkanlığının, belediye başkanının derdi orayı güzel bir, nezih bir hale getirmek ve oradaki insanlara da çalışılabilir bir e, alan, bir zemin ekonomik olarak da. Efendim fiyatlar oradan oradaymış. Fiyatlar Zaten e, işte iş burada patlıyor. Para. Para işin içine girince, menfaat ve rant içine girince belediye kazanmaz. Belediye kazandırır. Eve lazım olan camiye harammış. Burası ev, ev. Burası ev. Yani sanayi sitesinin insanı, orada üç yüz elli dört yüz kişi var. Bunlar ev. Bunlar zanaatkar. Bunlar çileli. Bunlar emekçi. Bunların hakkını, hakkını hakikatiyle, dünya ve ahiret vebaliyle verilebilecek ortak bir çözüm üretilmeli. Niyetler güzel. Niyeti hayır olanın akıbeti hayır olurmuş. İnşallah hayırlı ortak bir nokta olur. Birilerinin de hesaplarını riyaset makamıyla, tavandakiyle tabandaki bozar. Aradakilerine ne olursa olsun. Çünkü o aradakiler her zaman vardı, her zaman da olacak.